Sadıklar Planı Tebliğleri Celse yüz otuz iki, on dört sekiz bin dokuz yüz yetmiş. Plan, sorularınız varsa sorunuz. Soru: Bugün arkadaşlarımızla beraber hazırladığımız yazılı altı adet sorumuz vardır. Mümkünse bu soruların bu celsede konuşulmasını arzu ediyoruz. Birinci sorumuz, geçen celsemizde müteal zeka tabiri geçmektedir. Demin belirtilen tebliğin başlangıcında verilen bilgiye göre varlıkların tümü yüksek bir ruhsal organizasyon tarafından meydana getirilmiştir denmektedir. Buna göre müteal zekanın yüksek ruhsal organizatörlerle aynı olması gerekiyor. Çok eski celselerimizde verilen bu bilgilerde ise müteal kelimesiyle ifade edilen konular Yaradan olan Ulu Allah'a atfediliyordu. Halbuki son verilen bu tebliğin bir pasajında Yaradan olan Allah bu müteal zekanın bu işleri yapması konusundaki iznini veren mutlak kudret sahibidir denilmektedir. Ve sanki burada bir zıt durum ortaya çıkar gibi görünüyor. Lütfen bu konunun aydınlatılmasını rica ediyoruz. Plan. Müteal kelimesinin kullanılış şekline göre bir kapsamı vardır. Her müteallik yani şuur ve idrakin üzerinde olan bir realiteden bahsediliyorsa bu şüphesiz yaradan değildir. Gene yaratılmış olan başka bir şeydir ki geçen celselerimizde bahsettiğimiz müteal zeka bunlardan birisidir. Kısaca müteal kelimesi birçok isimlerin başına gelebilir. Müteal kudretler dendiği zaman bunlar sizin fizik bedene bağlı olan kudretlerinizin dışındaki var olan kudretleriniz demektir. Müteal zeka dendiği zaman da muhakkak ki bilinen zekanın çok üstünde ve onun kapsamını genişleten bir zeka anlaşılmalıdır. Eğer müteal varlık sözünün de açıklanmasını isterseniz, o zaman muhakkak ki varlıkların en müteali, kendi kendinin sebebi olan Yaradan, kadiri mutlak Allah'tır. Bu kadar. Soru. İkinci sorumuz. Klasik bilgimiz bize dünyada tekamül etmek ve okulu bitirmek üzere gelen ruhların tek hücreden, bitkiden, hayvandan insana doğru bir enkarnasyon zincirinden geçmek zorunda olduğunu anlatır. Bu konu doğru mudur? Plan yanlıştır. Soru. Yoksa seçilen kadro doğrudan doğruya insan bedeniyle bağlantıya geçecek bir kadro mudur? Plan. Şu anda bir insan bedeninde tecrübesini tamamlamakta olan varlığın bir nebat, bir böcek veya bir başka canlı olarak tecrübesine devam etmesinin varlık bakış açısından hiçbir farkı yoktur. Fakat enkarne olmuş olan ruh bakımından, şuur bakış açısından büyük farklar vardır.
Yeryüzündeki bir insanın enkarnasyon hayatının muhakkak tek hücreli bir maddi mekandan çok hücreli bir kompleks organik mekana kadar gitmesi gerekmez. Böyle bir şart, böyle bir kanun da mevcut değildir. İnsan ruhunun tekamülü maddeye tamamen bağlı olarak gerçekleşmez. İnsan ruhu ancak şuurun içerdiği kudretler oranında bir maddi mekanın hakimi durumuna geçer. Bu maddi mekan neden yalnız sizin dünyanızda mevcut olsun? Bu maddi mekan neden yapı itibariyle bir hücreye, bir bitkiye, bir nebata bağlı olsun? Ona benzesin. Bu maddi mekanı niçin illa sizin kendi eksik bilgilerinizin ifade etmiş olduğu bir sistematik içerisinde değerlendiresiniz? Siz maddi mekanın, maddi boyutun ve maddi kanunların kapsamını ve miktarını bilemezsiniz. Bundan şunu demek istiyoruz ki, bir ruh, tekamül edecek olan bir ruh, tekamülünü sadece bilinen kalıplar içerisindeki maddi vasatlarda tamamlayıp gelişmez. Maddenin kompozisyonu, maddenin kombinasyonları sonsuzdur. Sizin tek hücreli olarak göstermiş olduğunuz bir varlığın imkanları, dünyanızın imkanları gibi çok kısır, çok dardır. Halbuki başka bir sistemin başka bir tek hücresindeki imkanlar sizinkinden kat kat fazladır. Bu aynı şekilde nebata ve hayvanlara da hatta insan bedenine göre de düşünülebilir. Görülüyor ki bir ruhun arzınız üzerinde sıralanmış olan varlık biçimlerini aynı ile takip etmesi zorunluluğu hiçbir şekilde mevcut değildir ve zaten bunlar birbirinden türemiş de değildir. Birbirinin türevi de değildir. Her biri bir tip olarak mevcuttur ve onların her birinin genel tekamül klasmanında maddi vasat olarak birer yerleri ve dahil oldukları şubeleri mevcuttur. Bu kadar. Soru. Burada bir ara soru soralım izin verirseniz. Varlıkların bu sıralanışı aynı zamanda buna muadil olan, yani onlara bağlanacak olan ruhların bir şuur sıralanışını da gerektirmez mi? Plan. Hayır. Maddesel sıralanış sizin kendinize ait sıralayışınızdır ve siz varlıkların şuur kapasitelerine göre sıralanışı yapacak kadar bir idrake ve bilgiye de sahip değilsiniz. Hata yaparsınız. Soru. Burada bir soru daha aklımıza geliyor. Klasik spiritüalizmde ruh tek hücrede ve diğer bedenli yapılarda bir tekamül sırası geçirerek ancak uygun şartlara ulaştığı zaman insan bedenine enkarne olur anlamında bir bilgi ortaya çıkmıştı.
Acaba bu hata hangi noktadan yanlış düşünmekle başlamıştır? Plan. Bu hata, hayat imkanlarının sadece dünyaya özgü, tekamülün sadece dünyanın bir noktasından başlayıp bir noktasında bitmesi fikrine dayanır. Sizin klasik olarak vasıflandırdığınız bu bilgiler esasında yarı yarıya yanlış bilgilerdir. Nitekim birçok kutsal metinlerde de yarı yarıya yanlıştır. Fakat tekamüle hizmet etmeye devam ederler. Bu konuları ayrıca görüşmek gerekir. Onun için sorularınıza devam ediniz. Soru. Üçüncü sorumuz. Yeryüzünün en büyük fonksiyonlarından biri kendi evreni içerisinde bir laboratuvar vazifesi görmesidir buyurulmuştu. Burada kendi evreni ifadesinden neyi anlamamız icap eder? Plan. Dünya ve onun mukadder eşleri, diğer planetler belirli bir fizik yapının, belirli bir enerjinin yoğunlaşmasından meydana gelmiş bir organizmanın temsilcileridir. Sizler nasıl ki gökyüzünde mevcut olan yıldızları size göre gözüken bu parlaklıklarını dikkate alarak sınıflandırmışsanız, aynı şekilde kainat içerisinde mevcut bulunan küreler de kendi fizik yapıları, taşıdıkları enerji ve hizmetleri bakımından da sınıflara ayrılır. İşte böylece meydana getirilen sınıflama ve bu sınıfa dahil olan planetler için kendi evreni ifadesi kullanılmıştır. Evet. Soru. Yani burada kendi evreninin kapsamına giren planetler, onun bulunduğu güneş sisteminin dışında da olabilir. Plan. Evet. Çünkü her güneş sisteminde bir üniform hal mevcut değildir. Bir güneş, bir organizatör gibi çeşitli seviyedeki, çeşitli tekamül derecelerindeki varlıkları yani planetleri de bünyesinde muhafaza ederek onları yönetir ve yönlendirir. Dünyanın kendine göre bir yapısı, bir enerji türü, bir polarizasyonu, bir aurası mevcuttur. Yeryüzüne inmekte olanların bunun hakkındaki detaylı bilgisi vardır ve ona göre tertibat ve vaziyet takınarak bu inme işini gerçekleştirmeye çalışırlar. Sizden de kainat içerisinde mevcut planetlere gitmek söz konusu olduğu zaman bu şartları bilemediğinizden büyük kayıplara uğrayacaksınız. Ve hatta sizin ölçme cihazlarınız, göndermiş olduğunuz haber alma vasıtalarınız size ancak cihazların kapasitesi, enerji yükü ve polarizasyonuna uygun haberler iletir.
Ve öyle olmuştur. Ve sonuç olarak her ilettiği kaynağın esasını değil, kendi kapasitesine göre almış olduğu izlenimler iletilmiştir. Bunlar fizik bilginizin iki basamak üzerinde bulunan bir fizik bilgiyi içerir ki, o fizik bilgi şüphesiz enerjinin varyasyonları, maddesel ortamları meydana getiren titreşimlerin nitelikleri hakkında başka seviyeden ve boyuttan bilgilerdir. Evet. Soru. Şimdiki halde dünyamızın bilimsel ve teknik seviyesi ancak bu şekilde bir enformasyon almaya uygundur. Bunun dışında başka doğru haber alma yolları düşünülebilir muhakkak. Acaba planın bize bu konuda söyleyeceği şeyler olabilir mi? Plan sizin alanınıza girmez. Ancak tebliğ halinde değerlendirebileceğiniz bilgileri alabilirsiniz. Bu beşeri formasyonun oluşmasına bağlı bir konudur. Evet. Soru. Dördüncü sorumuz. Normal bir tekamül sistemi içerisinde bulunan diğer varlıklardan daha zor, fakat onlara nispeten daha hızlı bir tekamüle tabi olan dünya insanından, kainat mekanizması bakış açısından yukarıda bahsi geçen varlıklara oranla daha önemli şeylerin gerçekleştirilmesi mi beklenmektedir? Yani yeni durumların ortaya çıkışında görevli olan dünya insanı başka dünyaların insani evolüsyonlarında fonksiyoner mi olacaktır? Plan. Hayır. İnsanın tekamülündeki hızlılık bir devrenin son dilimine ulaşmaktan dolayı meydana gelen hızlanmadır. Bu hızlanış hali eski devirlerdeki temposunu artırmak yoluyla bugünkü halini almıştır. Dolayısıyla beşeri faaliyetin, aksiyonun insan ruhuna sağlayacağı idrak ve enerji böyle bir son dilime girmenin vermiş olduğu avantajdan dolayıdır. Yoksa dünya üzerindeki tekamül diğer planetlere nazaran yavaştır. Çünkü şuur çok dar, bilgi az, otomatik çalışma, faaliyet o oranda fazladır. Bu ancak tekamül sürecinin olgusunun ağır bir şekilde meydana geldiğini gösterir. Fakat dünya insanı eğer kendilerine verilecek olan imkanları yüksek hayır uğruna ve gerçekten Rab'be hizmet yolunda kullanırsa, şüphesiz layık oldukları, zamanında elde etmiş oldukları seviyeyi tekrar elde edebilirler. Bu tamamıyla arz insanının seçimine bağlıdır. Evet. Soru. Beşinci sorumuz efendim. Gerek ruhsal kaynaklardan, gerekse bilimsel çevrelerden öğrendiğimize göre dünyamız güneş sistemiyle birlikte yeni bir tesir kuşağına girmiş bulunmaktadır. Bu hususla ilgili olarak üç kısa soru. Bu yeni tesirlerin dünya beşeriyeti üzerindeki etkileri nasıl tezahür edecektir ve etmektedir? Plan. İçine girilmiş olan son devre dilimi genel karakteriyle bir ayıklanmadır.
Bu ayıklanmada bütün realiteler kendi gerçekliğini ispat etmek için mücadele etmektedir. Her varlık kendi realitesinin doygunluğu içerisinde kalıncaya kadar her türlü teşebbüsü yapmakta hürdür. Kendi realitesinde tatmin olan varlık eğer bunu başarıyla neticelendirebilirse, muhakkak ki kendisine verilecek olan hayat prensiplerine gerçek, hakiki bilgileri alacak ve üstün bir hayatın şuurlu varlığı olmayı hak edecektir. En belirgin niteliği budur. Evet. Soru. Bu tesir kuşağının icapları nelerdir? Plan. Bundan ne demek istiyorsunuz? Soru. Şunu demek istiyoruz efendim. Girilecek olan bu yeni tesir alanında bizleri bekleyen hareket şekilleri nelerdir? Uyulacak icaplar nelerden meydana gelmektedir? Plan. Kendi realitenizi pekiştirmek ve o realiteyi tamamlamak için gerekli olan her şey icaptır. Bu kadar. Soru. Bu yeni tesirlere ve şartlara daha kolaylıkla uymak için biz dünya beşeri olarak acaba ne yapmalıyız? Plan. Kendi realitenizi değiştirip daha üstün realiteye çıkmanın şartları sizin cemiyetinizin bilgileri dahilindedir ve en iyisi budur. Başka hiçbir şekilde bilgiye ihtiyacınız yoktur. Elinizdekilerin kıymetini iyi değerlendirip sizlere şimdiye kadar öğretilmiş olanların hepsini yeniden inceleyiniz ve özellikle vicdan mekanizmasının gelişimine hizmet ediniz. Ve özellikle ruhsal varlığınız dağınıklığa uğramadan, mevcut realitelerin ivasına düşmeden yüksek prensipleri izleyiniz. İzlemekte ısrarcı olunuz. Bu kadar. Soru. Altıncı sorumuz. Geçen celsemizde ırkların farklılaşmasından bahsedilmişti. Diyelim ki bizim Adem'le Havva'mız yeryüzünde bölgesel şartlardan dolayı beyaz ırka mensup olarak yaratılmıştı. Bu gelişme diğer ırklar yeryüzüne yayıldıktan sonra hem yeryüzünün bölgesel şartları hem de ruhsal ihtiyaçları da farklılaşmalarla mı meydana gelmiştir? Plan. Yeryüzünde gözüken ırklar aynı zamanda insan, beşer tipinin birer temsilcisidir. Yani onlar evrensel tiplerdir. Ona dahil olmayan sekiz ırk daha vardır ve hepsi on iki ırk eder. Sizin dünyanıza ve dünyanızın daha yukarıda bahsettiğimiz kendi evrenine dahil olan varlıkların fiziksel, bedensel, ırksal nitelikleri şu andaki olanlardır. Irklar birbirlerinden türememişlerdir. Tıpkı varlıkların birbirinden türememesi gibi. Bu kadar. Soru. Yani buna yeryüzünün şartları değil, ruhsal ihtiyaçlar sebep oluyor. Plan.
Yeryüzü şartları beşer tekamülünün, özellikle ruhsal varlığın şuurundaki değişimler için herhangi bir etkinliğe, zannettiğiniz bir etkiye sahip değildir. Bu bilgilerinizi yavaş yavaş değiştirmeniz gerekli. Bunlar yanlış, ters bir görüntünün ifadeleridir. Fizik şartlar ruhsal şartlara bağlıdır. Ruhsal kudret neyi amaç edindiyse fizik şartlar bu kudretin amacı yönünde sıralanır ve biçimlenir. Ve işte bu sıralanma ve biçimlenmenin kapsamı ve kapasitesine göre de varlığın tekamül kudreti ortaya çıkar. Yani ruhsal varlık, fizik varlığı kendi iradesine göre ve ilahi iradenin yönünde ne derece yüksek kombinasyonlar halinde düzeltebilir ve düzenleyebilirse ve oradaki enerjiyi kullanabilirse, varlık o derecede tekamül etmiştir denir. Dolayısıyla yeryüzündeki ırklar birer fiziksel, akışkan düzendeki fiziksel özellikleri taşırlar. Sizlere göre, sizin ilminize göre bunların anatomik ve fizyolojik yapıları sadece rengi hariç aynıymış gibi görünür. Fakat ilerideki bilgileriniz ırklar arasındaki fiziksel farklılığın ince detaylarını ve anlamlarını keşfedecektir. Ve o zaman gerçek anlamıyla yeryüzündeki tekamül haritası tespit edilebilir. Şüphesiz saf ırklar, karma ırkların yanında çok cüce kalmıştır ve böylece sizin dünyanızda da birçok planetlerde olduğu gibi artık bir dejenerasyon, fakat bundan kurtulabilenler için bir evrensellik şuuru peyda olmaya başlamıştır. Başka sorunuz var mı? Soru. on iki tane ırk var dediniz. Bir ruhsal tebliğden öğrendiğimize göre güneş sistemimizde on iki tane planet vardır. Bu iki on iki arasında bir bağlantı var mıdır? Plan, hayır. Soru. Örneğin dünyamızda mevcut ırklara enkarne olan ruhlar değişik ırklara da enkarne olabilirler mi? Yoksa belli bir ırka enkarne olmak zorunluluğu gibi bir durum var mıdır? Plan. Devreler arasında böyle bir zorunluluk vardır. Yani her devrenin bir ırkı vardır. Yalnız bizim ırktan anladığımız anlama biraz açıklık getirelim. Siz ırkı dış görünüş bakımından fizik yapı olarak sınıflandırırsınız. Halbuki bize göre ırk bunu da içine alarak esas olarak fizik bünyenin henüz sizlerce kavranılması çok zor olan vibrasyonel karakteri ve polarizasyon karakteriyle ayırt edilir.
Asıl ırk bu şekilde ortaya çıkar. Yani beyaz derili bir insan tipi birkaç ırkı temsil edebilir. Öbürleri de öyle. Anlayabiliyor musunuz? Soru. Üzerinde biraz düşünelim efendim. Gelecek celse inceleriz inşallah. Ben son olarak bir şey daha sormak istiyorum. Bugünkü celsemizde dünyamıza inenler dünyamızın şartlarını iyi biliyorlardı denildi. Bu dünyamıza inen varlıklar hakkında planın başka söylemek istedikleri var mı acaba? Plan. Şimdilik yoktur. Soru. Bugünkü sorularımız bitti. Sizin söyleyecekleriniz varsa dinlemek isteriz efendim. Plan. Kainatta asal kanunlar en küçük bir sapmaya uğramadan ödevlerini yerine getirirler. Bu kanunlar hakiki anlamıyla birer ilahtırlar. İlahlar şüphesiz canlı varlıklar değildirler. İlahlar kadiri mutlak Yaradan'ın kanunlarından başka bir şey değildir. Dolayısıyla ilahlar olarak vasıflandırılacak her varlık ancak bu kanunun adamı olabilir, kendisi değil. Öyleyse yayılmasına sebep olduğunuz ilahlar kozmonotlar mıydı sözü yanlıştır. İlahlar kanunlardır. Kozmonotlar bu kanunların birer uygulayıcısı, belki sadece kanunu bildirendir. Kanunu açıklayabilir, kanuna uygun yaşanılmasını bildirebilir, uyarıda bulunabilir. Bu bilginin verilmesi gerekli görülmüştür. Yanılmayınız. Ve hiçbir idrak, zeka, şuur sahibi yaratılmış varlık kendisini ilah konumuna koymaz. Allah'a ısmarladık.